Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kervan Gıda Halka Arz tarihi ve fiyatı ile ilgili bazı arkadaşlar çok soru sormaya başladı. Buna istinaden ben de biraz araştırma yaptım. Şimdi dikkat ederseniz haberin başlığında Kervan Gıda halka arz fiyatı ve tarihi belli oldu. Ön talep başvuruları başladı mı şeklinde haber başlığı birçok sitede geçmekte. Şimdi haberin içeriğine geldiğimiz zaman şöyle aşağılara doğru geleyim. Siz de detaylı olarak, en azından ben okurken siz de detaylı olarak da görebilirsiniz. Şimdi halka arzlar sermaye piyasası kuruluna yapılan başvurular sonucu onay verilmesiyle başlatılıyor. Halka arz başvuruları son yıllarda rekor seviyede artış gösterdi. Büyük şirketler halka arz için ya çalışma yapmaya başladı ya da halka arz başvuru sonucunu beklemeye başladı. Halka arz kervanına son olarak Kervan Gıda katıldı şeklinde açıklama var. Kervan Gıda SPK başvuru sürecini tamamlayarak 2020 yılında halka arzın başlamasını bekliyor. Şekerleme üreticisi firma bu yılın flash halka arzlarından birisi olması bekleniyor. Halka arz süreciyle ilgili bilgiler veren Kervan Gıda Genel Müdürü Burhan Başar bu yıl içerisinde halka arzın tamamlanmasını beklediklerini ifade etti. Peki Kervan Gıda ne zaman halka arz edilecek? Detaylar haberimizde şeklinde haber devam etmekte. Şimdi habere baktığımız zaman hatta Kervan Gıda halka arz tarihi belli oldu mu? Şirket Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Burhan Başar şirketin halka arz süreciyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Burhan Başar'ın yaptığı açıklamalara göre yaklaşık 2100 kişilik ekibimizde güçlü bir dünya markası olma yolunda adım atmaya devam ediyoruz. Büyüme oranı yüksek bir kurum olarak faaliyetlerimizi şirkete anlatıyor. Hatta şöyle en son habere gelip, çünkü haberi fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz ben kısa çekiyorum haberleri. Kervan Gıda halka arzı ne zaman olduğu önümüzdeki günlerde SPK bülteninde yayınlanacak onayın ardından yönetim kurulu kararı ile 2020 yılı bitmeden tamamlanması bekleniyor. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Birçok haber okumuş olabilirsiniz fakat SPK bülteni gelmeden Kervan Gıda'nın ne zaman halka arz olacağını bilemeyiz ve bu SPK onayından sonra Kervan Gıda'nın yönetim kurulunun verdiği kararla tarih belli olduktan sonra talep toplama başlar. Fakat şu an için genel müdürler, yani Kervan Gıda'nın genel müdürü Burhan Başar bile SPK onayını bekliyor ve ona göre yönetim kurulu toplantısında belli bir karar alırlar. Fakat şu an için Kervan Gıda ile ilgili SPK onayı veyahut da SPK bülteninde gelen bir onay yok. Ki biliyorsunuz ben bugüne kadar sürekli SPK bültenlerini yayınlayan bir insanım.
Buna istinaden şu ana kadar Kervan Gıda'nın SPK tarafından onay aldığı haberini de yapmadım. Şu habere baktığımızda zaten açık ve net olarak söylemekte. Kervan Gıda halka arzı ne zaman oldu? Önümüzdeki günlerde SPK bülteninde yayınlanacak onayın ardından. Bakın arkadaşlar, SPK bültenin onayının ardından yönetim kurulu kararıyla 2020 yılı bitmeden tamamlanması bekleniyor. Yani bunun dışında herhangi bir tarih veyahut da fiyat açıklanmadı. Açıklandığı takdirde takibini yapıp sizlerle zaten ben paylaşacağım. Eğer SPK onayı geldikten sonra halka arz tarihi de belli olduktan sonra Kervan Gıda'ya hayırlı uğurlu olsun deriz. Yatırımcı arkadaşlara da haberini yapmış oluruz. Şimdi haberin detayını Google'da zaten Kervan Gıda halka arz yazdığı zaman birçok sitede çıkıyor. Ben hisse gündemden baktım. Yani ben de Google'da yazdım ve hisse gündemden baktım. Siz de bakabilirsiniz. Birçok haber sitesinde de Burhan Başar'ın açıklamalarına yer verilmiş. Şimdilik bu kadar. Şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.